Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün yanımda Destek AL koçlarından Reşit var. Hoş geldin Reşit.
Merhaba Mustafa.
Merhabalar. İstiyorsan kendini kısa bir tanıt.
Tamam,
Sonra bu video ne videosu onu anlat.
tamam.
Sonra başlayalım.
Reşit Özbek ben. Koç Tıp'ta hazırlık sınıfındayım. Anadolu Bursiyeri olarak girdim. Bu seneki, geçen seneki sıralamamda 1191'di sayısala yerleştirme. Bugün de sosyali konuşacağız. Son bir ayda çok fazla rağbet görüyor bu. Hani sosyalde ne yapmalıyız?
Evet.
Genelde insanlar sosyali son aya bırakıyor. Bir şekilde hallolur diye.
Evet.
Bugün onun hakkında bilgi vermeye çalışacağız.
Evet, zaten yani Reşit de ben de son bir ayda sosyalde hani bayağı net arttırmış kişileriz.
Evet,
Ben özellikle son bir ayda çalışmıştım zaten sosyale. O zamana kadar tabii ki branş deneme analizleriyle, konu çalışmalarıyla vesaire hiç konu çalışmamıştım son bir aya kadar.
evet.
Son bir ayda konu çalışmıştım.
Aynen.
Onu anlatacağız. O zaman ilk başta direkt ders ders başlayalım ama onun öncesinde şunu söyleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam,
Bu videoda hani sosyale ne kadar vakit ayırmanız gerektiğiyle alakalı bir program da hazırlayacağız. Bu programı da Telegram dershanemize atacağız. Bunun linkleri de açıklamada ve yorumlarda olacak. Aynı zamanda Reşit bizim çok tecrübeli bir koçumuz. Çok fazla öğrencisi de var zaten. Yani sınırlı sayıda, kontenjanı hala boş şu an. Kaçırmadan ondan da koçluk almak istiyorsanız, süreci Reşit'le beraber götürmek istiyorsanız da destekalyks.com'dan bilgi alabilirsiniz. Aynı zamanda Reşit'in linklerini de zaten açıklamaya ve yorumlara da koyarız. O zaman direkt ders ders başlayalım istiyorsan.
tamam.
Tarihi nasıl çalıştık? Yani önce sen başla istersen.
Tarihi nasıl çalıştım? Tarihi ben böyle son bir aya kadar hep böyle denemeler üzerinden yürüttüm. İşte hani bir tane bilgi çıkıyordu İnkılap'la alakalı. İşte Amasya Genelgesi örneğin. Amasya Genelgesi'nin bir maddesini veriyor ve bunun hakkında bilgi istiyor. Ben de bunları öğrenerek böyle birikerek şekilde gittim. Hani Ekim ayındaki sosyal denemelerimdeki analizleri de yapıyordum son bir ayda. Aralık'takileri de yapıyordum. Bu şekilde aslında son bir aya kadar sürekli hem kurumsal denemelerde hem de branş denemelerine yaptığım yanlışları ve boşları sürekli analiz ederek gidiyordum. Çünkü aslında sosyalin kapasitesi çok yüksek. Özellikle tarihin, felsefenin de öyle çok fazla bilinmesi gereken şey var ama genel anlamda çıkan şeyler böyle belli başlı şeyler oluyor. Onları da zaten denemelerde biz sürekli görebiliyoruz. İşte örneğin felsefede kavramlar oluyor, dinde de kavramlar oluyor. Bu şekilde bunları öğrenerek gittim. Tarihte de bu şekilde yaptım. Bilgi sorularını öğrenerek. Ama tabii ki bir şekilde her konu bir şekilde eksik kalıyor. Hani Amasya Genelgesi'ni öğreniyorum, Sivas'ı öğreniyorum ama Erzurum eksik kalmış oluyor eğer benim karşıma çıkmadıysa. Bunları da bir şekilde halledebilmek gerekiyor son bir ayda. Biliyorsunuz İnkılap da çok önemli. Yani bilgi sorusu çıkarsa İnkılap'tan çıkıyor.
Evet.
Geçen sene de öyleydi. Bir tane bilgi sorusu vardı. O da İnkılap'tan çıktı. Ben de İnkılap'ın önemini bildiğim için bilgi anlamında bir tane Sosyal Kale adında, buradan da ismini vereyim, bir YouTube kanalı var. Onun TYT Tarih Kampı var.
Onun İnkılap videolarını izlediğimi hatırlıyorum. Böyle 5-6 videoluk bir şeydi. Hani bir günde otursanız da biter, bir haftada yavaş yavaş çalışsanız da biter. O şekilde hem yorum katarak öğretiyor hoca hem de bilgileri öğretiyor. Güzel bir kamp olmuştu benim için 5-6 derslik. Onun dışında hani İnkılap dışında çıkan dersler de var. İşte tarihte ne olabilir? Selçuklular özellikle çıkıyor. Yerleşme devletindeki, yerleşme sürecindeki Selçuklular. Onun dışında hani ilk medeniyetler belki bazen çıkıyor. Bu şekilde hani çok fazla zaten internette de analizleri oluyor bunun. Çok fazla çıkan konulara da videolarını izlemiştim İnkılap dışında. O şekilde bir tarih için bilgi çalışması yaptım. Onun dışında zaten tarih yorum sorularını yapabiliyordum hep. Hani 5'te 5 yapıyordum sürekli bilgi sorusu çıkmazsa. Yorum soruları hakkında şunu söyleyebilirim. Tarihte hem hızlanmak amacıyla hem de bir pratiklik kazanmak amacıyla tarihte ben paragrafların üstlerini okumazdım. Bunu da koçluk öğrencilerime çok hani yaptırmaya çalışıyorum. Sonunda öğrenenler oldu. Paragraf sorularını okutmuyorum. Sadece şıkları okutturuyorum. Şıklarda da zaten genel ve öznel bilgiler şeklinde sıraladığımızda onu o şekilde çözebiliyor oluyoruz. Hani bir örnek vermem gerekirse 4 şık soruda genel bilgilerden oluşuyor. İşte Selçukluların Türkiye'ye gelmesi Anadolu'nun bayındırlaşmasına katkı sağlamıştır şeklinde. Bu şekilde genel ve yanlışlanamayacak bilgileri eleyip daha sonra biraz daha öznel ve yanlışlanabilecek bilgiler üzerinden gidip en azından iki şıkka düşürüp bir daha paragrafı okutuyordum. Bu şekilde tarihte de yorum sorularını en azından son bir ayda hızlanmak amacıyla bu şekilde bir şey yapılabilir.
Çok mantıklı bir taktikmiş ha.
Evet.
Ya keşke ben de biliyor olsaydım. Benim de sosyal iyiydi de. Peki o zaman şunu soracağım. Hani sen geçmiş denemelerini zaten son bir ayda analizledin. Ama bu aralar böyle sosyalden kaç branş deneme çözüyordun haftada?
Evet. Haftada değil, hani haftada kaç tane çözdüğümü bilmiyorum ama o birazcık değişiyordu. Hani bir tane çözdüğüm gün de oluyordu, hiç çözmediğim gün de oluyordu. Hani oturup hani bir 5 tane çözeyim dediğim gün de oluyordu. O şekilde bir rutinim yoktu. Biraz daha hani sosyal netlerim düşüyor, artıyor, ona göre artırayım ya da azaltayım şeklinde gidiyordu ama bence şu zamanlarda günde bir ya da iki sosyal denemesi ideal.
Süper. Tamam. Peki o zaman coğrafyada izlediğin kanal var mıydı? Felsefedeki işte bilgi sorularını nasıl hallettin?
Evet.
Dindeki mezhepleri vesaire ne zaman ezberledin?
Şöyle söyleyeyim. Coğrafyaya ben bir hevesle yazın başına başlamıştım benim hocam kanalından ama bir süre sonra insan çok sıkılıyor. Alanında olmadığı için devam etmek istemiyor. Ben de bıraktım dünyanın şekli hareketleri çalıştıktan sonra. Sonra bu tarih gibi devam etti belli bir süre. Bilmiyorum, son 1-2 ay kala bu şekilde devam etti muhtemelen. Biraz daha denemeler üzerinden yanlışlarımı görerek işte atmosferin katmanlarıyla alakalı bir soru çıkıyor. Onu öğrenerek hani bilgilerimi böyle artırarak gitmiştim. Ama son 1-2 ayda da Coğrafyanın Kodları adlı bir kanal var. Çok seviyorum o kanalı. Onun harita kampı var ve Coğrafyada eğer küçücük bir temeliniz varsa, en azından soruları analiz ettiyseniz ve küçük böyle kendinize yüzeysel bilgiler sağladıysanız o harita kampı gerçekten çok kaliteli. Bilgilerinizi arttırıyor, hem bazı şeyleri bütünleştiriyor. O harita kampını bitirmelerini öneririm. Onun dışında o kanalda TYT kampı da bulabilirler. Onu da izlemiştim. O şekilde biraz daha coğrafya anlatan değil de TYT coğrafya özelinde sorular bulan ve onlara özelleşen bir hoca. O yüzden çok kaliteli. Ben de oradan gitmiştim.
Tam da MF'cilerin işine yarayacak videoları var.
Evet öyle MF'ciler için.
Süper. Peki felsefedeki bilgi soruları için nasıl bir çalışma izledin?
Ben son bir hafta felsefede sanırım bir sürü YouTube'daki bütün kavram sorularını izlediğimi hatırlıyorum. Dinde de öyleydi. Ama ona gelene kadar hep böyle denemelerde çıkan kavramlara baktım. Hani hep çünkü öyle oturup varlık felsefesi ya da bilim felsefesi çalışmanıza gerek yok. Zaten kavramları bildiğinizde otomatikman bunları biliyor oluyorsunuz. Hani işte madde diyor, maddeden materyalizm işaretliyorsunuz şeklinde. Bu şekilde genel bilgiler alındığında aslında felsefede yorum bilginiz de biraz varsa, tabii branş denemeleriyle gelişir yorumlarda. O şekilde gidebilirsiniz ama felsefede öyle bir kanal izlediğimi söyleyemem. Sadece hani YouTube'a yazdığınızda zaten felsefe kavramlar şeklinde bir sürü video çıkıyor. Onların da hepsini izlemiştim. Onun dışında hep denemelerde çıkan kavramları öğrenmiştim.
Süper. Dinde de zaten benzer bir çalışma izledin.
Evet, dinde de öyleydi.
Süper. Yani bir branş deneme sıklığın yoktu ama hani baktığımızda bayağı çözüyorsun.
Aynen.
Hem geçmiş denemeleri analizliyorsun.
Evet.
Konu özet videolarını, kavram videolarını izledin. Sonrasında onların üzerine gittin.
Evet, onun dışında Tonguç Akademi'nin full tekrar videoları oluyor. Onlar belki son bir hafta izlenebilir. Hani insanın aklı kalıyor çünkü. Acaba orada bilmediğim bir şey var mı, şurada bilmediğim bir şey var mı şeklinde. Hani biraz daha motivasyon ve psikolojik anlamda o videolarda izlenebilir.
Süper. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim, sosyale biraz MF'ciler ön yargıyla bakıyor. İşte ben hiç coğrafya bilmiyorum tarzına bakıyorlar ama aslında hep bilgisi okuduysanız, hani açık da olsa normal okula da gidiyor olarak okuduysanız bile biraz genel kültür olduğu için özellikle tyt sosyal çalışmaktan kaçınmayın. Hani TYT fendeki 5 netinizi doldurmaya çalışacağınıza TYT sosyaliniz çok boşsa emin olun TYT fenden daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz TYT sosyalle.
Kesinlikle. O zaman ben son bir şey daha söyleyip sonrasında bir Anadolu bursiyerliğini konuşmak istiyorum.
Tamamdır.
Arkadaşlar işte Reşit'in hani bu gösterdiği taktikler vesaire hani gerçekten çok özgün taktikler. Yaptığı programlar da çok kaliteli. Onun koçluğu hakkında bilgi almak istiyorsanız videonun başında dediğim gibi destekalyks.com'dan bilgi alabilirsiniz. Bir de Reşit şu an Top Tıp'ta ama Top Tıp %100 burslu olarak kaç sıralamayla aldı geçen sene?
Koçtu, orayı tekrar edelim.
Ay top. Evet.
<laughs>
<laughs> Nereden alayım?
Baştan.
Bir de Reşit.
Reşit Koçtıp'ta dedin.
Aynen. Reşit Koçtıp'ta kendisi %100 burslu bir şekilde Koçtıp'ta okuyor. Ama Koçtıp %100 burslu kaçla alıyordu geçen sene?
Evet. Bu sene %100 burslu ilk yüzde kapattı diye biliyorum. Tam olarak bilmiyorum ama ilk yüzde kapattı.
Ama sen 1100.
Evet. 1191 ile girdim Anadolu Bursiyeri olarak. Onu da anlatayım istersen kısaca.
Evet, orada hani başvuru sürecinde neler istiyorlar, ne önerirsin, başvuru süreci ne zaman bitiyor?
Evet. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum ama 9 Mayıs'ta sanırım bitiyor başvuruları Anadolu Bursiyerliği'nin. Anadolu Bursiyerliği'ni de bilmeyenler varsa kısaca anlatayım. Anadolu Bursiyerliği Koç'ta %100 bursu okumanıza engel olacak bir sıralamaya sahipseniz ve eğer ücretli ya da %50 ücretli kısmına da gelecek maddi imkanınız yoksa, aynı zamanda sosyal ve başarılara sahip bir insansanız bu şekilde maddi imkanları yetersiz öğrencilerin Koç'a alındığı bir program Anadolu Bursiyerliği. Şey ekleyeyim, maddi imkanları yetersiz dediğimizde biraz daha insanların kafasında böyle köyde oturan ya da işte böyle taşradan gelen insanlar canlanıyor ama bu da sanırım başvuru sayısını azaltıyor. Koç'ta okumanıza yetmeyecek bir maddi imkanınız olsa yeter. Hani belki evet, evet, evet.
Ki çok büyük ihtimal herkesin, ya çoğu kişinin yoktur hani Koç'ta <laughs> okumaya.
Hani bazen şey duyuyorum, annem ikisi de memur, ben muhtemelen gelemem. Hani biraz da onlar aynı zamanda mülke de bakıyor, maaşa da bakıyor. Hani siz yine de şansınızı deneyin her türlü.
Ama daha çok herhalde sosyal başarılı olman, o mülakatlar vesaire bu noktalar önemli.
Evet. Yani hani ben bir 191 yaptım ama tek özelliğim bu değildi buraya girerken. Aynı zamanda sosyal bir öğrenci olmanız gerekiyor. Hani başka YKS anlamında lisede başka şeyler yapmış olmanız gerekiyor. Hani TÜBİTAK olur ya da okul takımları olur. Hani bir şekilde kendinizi başka bir alanda ispatlamanız ve Koç'ta da bu yanınızı kullanarak Koç'un potansiyelinizi kullanabileceğinizi göstermeniz gerekiyor Anadolu Bursiyerliği'nde.
Süper. O zaman ya belgeleri zaten sitesinden öğrenebilirler.
Evet.
Onu hemen başvurun arkadaşlar.
Evet.
Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En kötü red yersiniz, ne olacak?
Evet.
Ya ben de zaten TOBB'un hani iş dünyası bursuyla girdim. Hani %100'e böyle 100 kişi falan vardı benim de sıralama. O yüzden bu tarz şeyleri denemeniz gerekiyor. Hem TOBB'unkine şimdiden başvurun hem Koç'unkine belki biri tutar. Ama tabii Koç mükemmel olur yani.
Evet. Umarım. Evet, daha güzel olur.
Evet, o zaman teşekkür ederiz Reşit.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim.
O sonra eklemek istediğin bir şey olursa söyle. Sonra videoyu kapatalım.
Evet, 2023 YKS'de bu videoyu izleyen herkese başarılar dilerim. Biraz daha bu dönemlerde çok fazla motivasyon düşüyor. Hani insan yapamayacağım mı acabaya giriyor. Ama siz asla psikolojiksel ya da motivasyon olarak kendinizi eksik görmeyin. Sürekli 2023 YKS'ye odaklanın. MSÜ sonuçlarınız kötü gelmiş olabilir. Ama bunların hiçbir önemi yok. Bizim önümüzde bir sınav var. 16, 17-18 Haziran mı?
Evet, aynen.
17-18 Haziran'da bir sınavımız var ve bizim psikolojimizi, motivasyonumuzu bu sınava göre ayarlayıp o sınava hazırlanmamız gerekiyor. Ben bütün bu videoyu izleyenlere, bu yola emek koyan herkese inanıyorum ve başaracağına inanıyorum. Umarım seneye Koç'ta görüşürüz.
İnşallah. O zaman teşekkür ederiz Reşit tekrardan.
Önemli değil.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Size de başarılar diliyoruz.